Merhaba. Hayırlı olsun.
Merhaba, başarılar.
Merhaba Devin. Başarılar.
Merhabalar, hayırlı olsun.
Evet, şu an Devin Özek de aynı Jose Mourinho'dan sonra gelerek basın mensuplarına başarılar diledi. Biz de kendisine ve Fenerbahçe'ye tabii başarılar diliyoruz. Görüyorsun. Hemen soralım mı? Soralım bir şeyler.
Sor sor.
Nasıl gidiyor transfer çalışmaları? Merakla bekliyoruz tabii. <laughs> Cevap vermedi. Şansımızı denedik ama karavan oldu. <laughs> İşte futbolcular da tek tek çıkmaya başladılar. Talisca'yı görüyorum uzaktan. Şu an
İstersen abi uğraşma ya.
Bir kez daha deneyelim.
evet, uzakta. Futbolcular tesislerden çıkıyorlar şu an.
Erdem Akbaş sen de seç.
Artık gelsin de şunu.
Diğerine gitti. Bebeğe gitti.
Ne o? Herkes. Şöyle gel.
Sigara yapıyor.
Herkesi açık ayarlayabiliyor musun? Kapattım galiba.
Bizim görmek. Herkes açık şu an. Evet, canlı. Aha.
Canlı da herkese açık değil. Liste dışı, liste dışı.
Ha, bir dakika. Ee, kim? Dur.
Biraz uzakta çalışacaklar gibi gözüküyor.
Bu niye sen listesi yaptın ki? Göremiyorum. Onu nasıl ayarlayacağız? Bir dakika. Bunu kaydet abi, bence bir daha aç. Dur bakayım şuradan.
Zaten kapatacağım şimdi.
Ne bu?